Ne haber Cavit abi?
Oo, iyi gündü. Şükran nasıl? Bir akşam uğramak istiyorum ama artık açmıyor telefonları.
Ne yapsın işte? İş arıyor hala.
E gelsin burada çalışsın, söyledim kaç kere.
Olmaz şimdi abiciğim. Yeni bir sevgilisi var. Arıza herifin teki biraz. Neyse ben seni tutmayayım.
Geç gelme gündüzleri, odayı boş boş tutuyorum.
Sevgi Hanım, vatan hizmeti her Türk'ün hakkı ve ödevidir. Hiç kimseye ayrıcalık yoktur. Oğlunuz Can Öztürk asker kaçağı. Adresini gizleyerek suça ortaklık ediyorsunuz.
Bak evladım, benim kocam binbaşı Önder Öztürk. Mardin Midyat'ta şehit oldu. Sen sağ ol. Büyük oğlum askerliğini yaptı. Evde enkazı yatıyor. Oğlum Can asker kaçağı falan değil. Neyse anladın sen beni. Boşuna nefesimi yorma. Nereye imzalayacaksan.
Şöyle lütfen şuraya. Buyurun.
Sağ ol. Cihan. Ci.
Cihan. Oğlum. Cihan. Kalk canım. Kalk çocuğum, kalk.
Annem.
Hı. Kalk.
Annem.
Hı. Kalk.
<clears throat> Sevgili oğlun için geri geldiler.
Hı.
Hmm. Götürecekler onu, sen ne yaparsan yap o gidecek.
Tamam canım, gitmeyecek hadi.
O da herkes gibi tıpış tıpış gidecek.
Gitmeyecek.
Gitmeyecek, gitmeyecek.
Hadi hadi.
O biricik, o küçücük içi sevinç dolu fıçıcık o. Turşucuk.
Hadi oğlum, hadi Cihan'cığım, hadi canım.
Anasının kuzusu. O git.
Hadi canım, sen kuzusun hadi.
Yok o gitmeyecek burada. Gitmez o.
Hadi çocuğum.
O li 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 papatya dilli kız senin adın kaç harfli sevgi.
Beş, hadi. Hadi yat aşağı, hadi Cihan, hadi.
Bin, bilmecem var.
Hı.
Pazardan aldım oğlan, eve geldim kız çıktı. <laughs>
Hadi Cihan, hadi Cihan.
Anne bira versene. Anne.
Harika bir motif oldu. Diğer her şey burada bir sürü şey.